Kemal Tahir'i verip Peyami Safa alabiliyor muyuz? İnsan yaşamı geç kalınmışlıklar ve bu nedenle asla tamamlanamayacak yarım kalmışlıklar bileşkesi. Söylediğimiz her sözde, attığımız her adımda, her karar alış ya da vazgeçişimizde hep o geç kalınmışlık hissinin tesiri. Hasan Ali Toptaş, yeryüzünde gecikmişliğin ilacı yoktur der. Haklı. Ben kitap okumaya üniversitede başladım desem yanlış olmaz. Bu geç kalınmışlığın faturasını çok ağır ödediğimi ve ömrümün sonuna kadar da ödemeye devam edeceğimi biliyorum. Bugünkü düşünce yapımla ortaokula yeni başlıyor olmayı ne çok isterdim. Böylece Ahmet Hamdi'nin, Orhan Kemal'in, Peyami Safa'nın, Yakup Kadri'nin, Kemal Tahir'in, Tarık Buğra'nın, Yusuf Atılgan'ın, Sabahattin Ali'nin, Yaşar Kemal'in, Nihal Atsız'ın, Alev Alatlı'nın, Cemil Meriç'in, Hasan Ali Toptaş'ın külliyatını okumak için yeterli zamanım olurdu. Gecikmişliğin bir ilacı yok. Bu nedenle benim için iş işten geçti, biliyorum. Artık elimden gelen tek şey kendi kızlarıma ve öğrencilerime geç kalmamalarını hatırlatmaktan ibaret. Bu yazıda okumakta geç kalınmış bir kitaptan Kemal Tahir'in Bozkır'daki Çekirdek adlı eserinden bahsedeceğim. Eğer her şey zamanında yaşanmış olsaydı bu yazıyı lise çağlarımda yazmış olmam gerekirdi. Edebiyatımızın en güçlü kalemlerinden olan ve Üç Kemaller olarak anılan yazarlardan sanırım en fazla haksızlığa uğramış olanı Kemal Tahir'dir. Şüphesiz bunun bir sürü nedeni sayılabilir ama sanırım en önemlisi kendi mahallesinden bile aforoz edilmiş olmasıdır. Bunu az sonra biraz daha detaylandıracağım. Kemal Tahir bin dokuz yüz onda doğmuş ve çocukluğu, gençliği, yani fikirlerinin olgunlaştığı en kritik dönemler ülkenin en buhranlı zamanlarına denk gelmiştir. Dünya Savaşı, milli mücadele, ekonomik buhranlar, toplumsal isyanlar ile boğuşan talihsiz milletin bir ferdi. Ama onu tanıyanların, mesela Aziz Nesin'in anlattıklarına bakılırsa o hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmazmış. Durum çok kötü, ülke batıyor diye şikayet edenlere batarsa daha iyisini kurarız diyecek kadar iyimsermiş. Muhtemelen bu inancın bir tezahürü olarak tüm eserlerini daha iyi bir Türkiye inşa etmek için yazmış. Şiir ile başladığı yazın hayatında asıl yerini roman ile bulmuştur. Aslında örneğin sosyoloji alanında ciddi bilimsel eserler yazabilecek yetkinliğe sahip olmasına rağmen o romanı yani kurgu eserler vermeyi tercih etmiştir. Bu tercihte akademinin kaba sınırlarını aşarak sezgilerini de işe katma ve daha geniş kitlelere ulaşma çabasının etkisi olsa gerek.
Kemal Tahir'in tüm eserleri büyük bir emek ve araştırmanın ürünüdür. Onu tanıyanlar, mesela Haldun Taner, karınca gibi çalışkan bir yazar olduğunu söylüyor. Kendisi de günde dört saat roman yazdığını, geri kalan zamanını da o romanı yazabilmek için yapabile- yapacağı çalışmalara ayırdığını ifade ediyor. Örneğin en önemli eserlerinden olan Devlet Ana'yı yazabilmek için binlerce tarihi belgeyi taradığı belirtiliyor. Bu emeğin bir sonucu olarak eserlerinde konu edindiği insanları ve mekanları çok iyi yansıttığını görebilirsiniz. Cezaevinde geçen romanlarında cezaevi ortamını, farklı mahkum tipolojilerini, tarihi romanlarında dönemin siyasi ve toplumsal yapısını, kırsalda geçen romanlarında köy insanını, hüküm süren feodal yapıyı ve kapalı toplum insan ilişkilerini birebir yansıttığına şahit oluruz. Düşünce yapısı olarak kendisini Marksist ideolojiye mensup olarak tanımlasa da adanmış bir Marksist olmaktan ziyade belki de bu ekole en fazla eleştiriyi yöneltenler arasındadır. Marx'ın teorisini batılı toplum dinamiklerini baz alarak temellendirdiğini, bu nedenle Doğu toplumlarına, doğal olarak da Türk toplumuna birebir uyarlanamayacağını ortaya koyarak revizyonist bir tavır takınmış ve tarih boyunca tüm revizyonistlerin uğradığı akibete uğrayarak kendi mahallesinden, yani Türk sol entelijansiyasından aforoz edilmiştir. İşte tam bu noktada yazının başlığı olarak kullandığım iki bin yıl evvel kurulan kasaba pazarlarında uygulanan takas usulünü andıran teklif ortaya çıkıyor. İlk olarak Yalçın Küçük tarafından ortaya atıldığı belirtilen, ülkemiz solcularının bir bölümünün de desteklediği Kemal Tahir'i sağcılara verip sağcılardan Peyami Safa'yı alma teklifi. Ne hazin. Sol entelijansiya Kemal Tahir'i tam olarak içine sindirememiştir. Çünkü evrensel standartlarda bir sosyalist değildir. O, bu topluma tatbik edilecek her tezin kaynağını bu topraklardan alması gerektiğini savunur. Bununla birlikte dışarıya kapalı, muhafazakar bir tutumu da yoktur. İthal fikirlere karşı değildir ama sorgular. Batılılaşmayı toptan inkar etmek ne kadar yanlışsa, topyekün kabul etmek de bir o kadar yanlıştır der. Aynı zamanda tarihimizi bilmeden bugün ne olduğumuzu ve yarın ne yöne yöneleceğimizi bilmenin mümkün olmayacağını vurgular. Böyle düşününce son dönemlerde popüler olan yerli ve milli ilkesinin distribütörlüğünü yıllar evvel Kemal Tahir yapmıştır denilebilir. Son olarak da İzmir suikastını konu edindiği Kurt Kanunu kitabında geçen "Kurtlukta düşeni yemek kanundur" şeklindeki edebiyatımızda kült hale gelmiş birçok ifadenin de Kemal Tahir'e ait olduğunu belirterek ve elimde olsa tüm mahallelere bir Kemal Tahir, bir Peyami Safa yerleştirmek isterdim şeklinde şahsi fikrimi belirterek Bozkır'daki çekirdeğe geçebiliriz.
Bozkır'daki Çekirdek, Kemal Tahir'in köy enstitüsü pratiği üzerinden dönemin toplumsal ve siyasi yapısını analiz ettiği, mevcut tek parti iktidarına ve onun eğitim politikalarına yönelik eleştirilerine yer verdiği eseridir. bin dokuz yüz kırkta Hasan Ali Yücel ve İsmail Hakkı Tonguç önderliğinde açılmaya başlayan, bin dokuz yüz elli üçte sonlandırılan köy enstitülerinin amacı özetle köy öğretmeni yetiştirmektir. Genç Cumhuriyet hedef olarak belirlediği çağdaş uygarlıklar düzeyine çıkabilmek adına eğitim çalışmalarına hız vermiş, bin dokuz yüz yirmi sekizde yeni Türk harflerinin kabulü, bin dokuz yüz yirmi dokuzda millet mekteplerinin açılması ve bunların bir devamı olarak düşünülebilecek olan köy enstitülerinin açılması gibi önemli adımlar atmıştır. Köy enstitülerinin açılmasının önemi bin dokuz yüz otuzlar Türkiye nüfusunun dörtte üçünün kırsal kesimde yaşadığı ve kırk bin civarı köyün dörtte üçünde de öğretmen olmadığı göz önünde bulundurulunca daha iyi anlaşılacaktır. Şehirde yetişmiş öğretmenler köyün zorlu şartlarına uyum sağlayamamakta ve bu nedenle her yıl birçok öğretmen istifa etmektedir. Buna çözüm olarak geliştirilen köy enstitülerinde yetişen çocuklar ise şehir görmeden köyde eğitilecek ve yine köylere dağılıp eğitimin yanı sıra ziraat, sağlık, bayındırlık gibi alanlarda köylülere liderlik edecek birer nefer olacaktır. Yine de işi sağlam almak için enstitüde yetişen öğretmenlere yirmi yıl köyde çalışmayı kabul ettiklerine dair bir sözleşme imzalatılmaktadır. Bu dönemde köy modernleştirilmesi, canlandırılması gereken bir deney alanı olarak görülmüş. Bu anlayışın bir uzantısı olan köy enstitüleri de zamanla ülkemizde sağ ve sol siyaseti birbirinden ayıran en temel meselelerden biri haline gelmiştir. Romanda mekan olarak Kastamonu, Çankırı, Çorum topraklarının kesiştiği Şirin Köyü yakınlarında yerel halkın Keşiş Düzü dediği yerde kurulması planlanan ve on dördüncü Köy Enstitüsü olacak olan Dumanlı Boğaz Köy Enstitüsü seçilmiştir. Hikayenin kahramanları olarak temelde iki taraf vardır. İlki enstitüyü kurmakla görevlendirilen müdür Halim Akın ile eğitmen Yamörenli Murat'ın şahsında sembolleşir ve Cumhuriyeti, aydınlanmayı, çağdaşlığı temsil eder. İkincisi ise bağnazlığı, karanlığı, geri kalmışlığı temsil eden köyün feodal beyi Zeynel Ağa ve halkın üzerinde hakimiyet kurmasını kolaylaştıran ortağı sahte din adamı Kara Derviş'tir. Halkın eskisi kadar avanak olmadığını yavaş yavaş sorgulamaya başladığını fark eden Zeynel Ağa, enstitü açılırsa kurduğu düzenin bozulacağı endişesiyle enstitünün kurulmasına karşı çıkar. Bu konuda en büyük yardımcısı bir Yeşilçam filminden fırlamışa benzeyen, yetiştirdiği esrarları satarak ciddi bir ekonomik güce sahip olmuş, uçkuruna düşkün, müritleri tarafından evliya olarak görülen sahte din adamı Kara Derviş'tir.
Kara Derviş, halkı enstitüye karşı kışkırtmak için verdiği bir vaazda "Estüdü gavurluğu kondu konacak toprağımıza. Oğlan kız bir döşekte yatıp kalkacak kızılbaş komünist töresince. Saz çalar, davul dövermiş estüdünün gavur dölleri. Kur'an yazısı okutamaz imam. Şeyhimiz gelemez ki kıtlığı, uğursuzluğu bu topraklardan süre çıkara mübarek. Kolu budu açık karılar orucu zedeler." Her ne kadar köy enstitülerine karşı olan sadece belli güç odaklarıymış gibi görünse de genel itibariyle kırsal kesim halkı da bu projeye pek sıcak bakmaz. Çocuklarının enstitüye gitmesini engellemeye çalışan annelerin söylemlerinde bu durum çok net olarak görülebilir. Çünkü köylüler için enstitü tıpkı jandarma gibi, vergi memuru gibi devleti temsil etmektedir. O dönem köylüsü devlet düşmanı değildir. Ancak çoğunlukla devletin sert yani jandarma ve alıcı yani vergi memuru yüzüyle karşılaştığı için fazla yakınında olmasından, hayatına fazla müdahale etmesinden memnun değildir. Kitapta dikkat çeken bir karakter de Bozkır'daki çekirdek temalı tezini yapacağı gözlemlerle tamamlaması için bu enstitüde görevlendirilen çağdaş Türk kadınını sembolize eden sosyoloji doktora öğrencisi Emine Öğretmen'dir. Kılık, kıyafet ve tavırlarıyla daha ilk anda halkın dikkatini ve tepkisini çeken Emine Öğretmen, romanın bir bölümünde müfettiş Şefik Ertem ile konuşurken Bozkır'daki çekirdeği arama misyonundan bahsedince Şefik Ertem'in cevabı bu tezin çıkış noktasındaki paradoksu ortaya koyar. Çekirdeği olsa Bozkır kalır mıydı Bozkır? Kemal Tahir'in konuyla ilgili şahsi fikirlerini eserdeki Şefik Ertem karakterinin ağzından dinleriz. Kemal Tahir aslında köy enstitülerine karşı değildir. Kapsamlı bir toplum mühendisliği projesi olan köy enstitülerine yüklenen rejim bekçisi yetiştirme misyonuna ve hareket noktasındaki ciddi eksikliklere dair esaslı eleştirileri vardır. En temelde bu projeyi ortaya atanların köyü ve köylüyü tanımadıklarını, canlandırılacak bir organizma olarak gördükleri köyü edilgen ve pasif sanma yanılgısına düştüklerini belirtir. Halkı tanımadıklarına kitaptan bir örnek verelim. Enstitüye seçilen öğrenciler bile daha fazla iş yüklenir endişesiyle becerileri olan alanları söylemez, gizlerler. Biliyorsunuz açık gözlülüğün ilk kuralı hiçbir şey bilmiyorum demektir. Bütün fedakarca ve iyi ideallerle bezeli enstitücülerin köylü şark kurnazlığı karşısındaki çaresizliğini bu örnekte görmek mümkündür. Okumak için enstitüye gelen öğrenciler bile bu projeye şüpheyle yaklaşırken enstitüye düşman olanların neler yapabileceğini tahmin edebilirsiniz. Bunun yanı sıra Kemal Tahir'in en ciddi eleştirilerinden biri de köy enstitülerinin köylüyü yine köye, köyde çile çekmeye mahkum ve mecbur ettiği ve onları şehirden uzak tutma amacında olduğu, bunun da sınıfsız toplum idealiyle çelişerek derin sınıf farklarına yol açacağı endişesidir.
Köy korunacak, geliştirilecek ama olduğu yerde muhafaza edilecektir. Şehirlinin karşısına çıkmayacaktır. Sanırım asıl bu eleştiri epey fırtına koparmıştır ama biz daha fazla uzatmadan yazıyı burada sonlandıralım. Sonuç olarak on üç yıl yirmi bir köy enstitüsü ve aralarında Fakir Baykurt ve Talip Apaydın gibi isimlerin de bulunduğu yetişmiş binlerce öğrenci ile köy enstitüleri projesi tarihin tozlu raflarında yerini almıştır. Ama nasıl olsa biz meseleyi ön yargısız bir şekilde tartışıp özünü anlamaya çalışmak yerine siyasi pozisyonumuza göre eleştirmeye ya da göklere çıkarmaya devam edeceğiz.